Aha. Çok tatlı değil mi kaplumbağa? Aa, sert değil mi Metehan kabuğu?
Korkma korkma, bir şey olmaz.
Kabuğu sert mi?
Evet, kadın
Ay bana doğru geliyor Metehan. Aa, el tık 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 yap bakayım, evde misin de.
Kıt kıt. Açın.
Kap.
Alo.
Bye bye.
Alo. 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 Alo.
Hello kaplumbağa de.
Alo kadar.
<laughs> Gidiyor evine gidiyor. Metehan bay bay yap ona.
Dada.
Görüşürüz kaplumbağa de.
Öpücük de at, öpücük de at, öpücük de at.
Kıt kadar.
Biz de evimize gidiyoruz.
Hı.
Sen ne istiyorsun?
Kopta.
Kaplumbağayı mı? Eve mi götürelim oğlum?
Hı hı.
He? Sen bakacak mısın evde?
Evet.
Peki ne yedireceksin kaplumbağaya?
Marul, havuç,
Aa evet. Havuç da yer mi?
ya elma.
Aa elma da yermiş Metehan kaplumbağa.
Anneannem bana hayut yiyeceğiz, hayut.
Ha elmayı sen yiyeceksin, havucu da kaplumbağaya mı vereceksin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Tamam. Salatalık da verir misin kaplumbağaya?
Evet.
Oo. O zaman gidelim kaplumbağayı alalım.
Evet.
Bir daha görürsek kaplumbağayı alalım, eve götürelim.
Evet.
Peki Metehan ya kaplumbağa seni yerse?
Hadi hadi.
Yemez. Yemez, yemez. Öyle deme.
Yemez mi?